Milli hududumuz İskenderun'un güneyinden geçer, doğuya doğru uzanarak Musul'u, Süleymaniye'yi, Kerkük'ü içine alır. İşte bizim milli hududumuz budur. Bu sözler bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuşan Gazi Mustafa Kemal'e ait. Herkese merhaba. Bu programda Musul ve Kerkük'ün hikayesini anlatacağım ve özellikle Musul Türkiye'nindir diyen Kürt milletvekillerinin hayatlarına ve mücadelelerine odaklanacağım. Beğeni, yorum ve abonelik hatırlatmamı yapayım. Programa geçelim. Rubicon Tarih, Musul Türkiye'nindir diyen Kürt vekiller dosyasıyla başlıyor. Musul ve Kerkük'ün statüsü Birinci Dünya Savaşı'nda ve de Kurtuluş Savaşı sonrasında Osmanlı ve Türkiye açısından en önemli stratejik ve diplomatik meselelerin başında geliyordu. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'ni imzaladı. Ancak Musul vilayeti bu ateşkesin hemen akabinde İngilizlerce işgal edildi. İngiliz birlikleri Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesini bahane ederek on beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde Musul'a asker çıkardı ve kenti fiilen kontrol altına aldı. Musul, stratejik konumu ve özellikle petrol rezervleri nedeniyle itilaf devletleri arasında değerli bir ganimet sayılıyordu. Osmanlı hükümeti ve Anadolu'daki milli mücadele yanlıları bu işgale tepki gösterse de fiili durumu değiştiremedi. Savaş sonrası müzakerelerinde Musul vilayetinin geleceği belirsiz kaldı. bin dokuz yüz yirmide imzalanan Sevr Antlaşması Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti ve muhtemel bir bağımsız Kürdistan öngörüyordu. Bu planlara göre Musul ve çevresinin Osmanlı'dan koparılması gündemdeydi. Ancak milli mücadelenin başarısı nedeniyle Sevr Antlaşması'nı uygulama fırsatı bulamadılar. Mustafa Kemal Paşa liderliğindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Misak-ı Millî sınırları içinde Musul'u da vatanın ayrılmaz bir parçası ilan etmişti. Ne var ki bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Konferansı'nda Musul meselesi çözülemedi. Türkiye ve İngiltere arasında Musul'un kime ait olacağı konusunda sert tartışmalar çıktı. Sonunda konferansta bir uzlaşmaya varılamadı ve Musul sorunu daha sonraki ikili görüşmelerle halledilmek üzere ertelendi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Haliç Konferansı adıyla İstanbul'da Türkiye ve İngiltere görüşmeleri yapıldıysa da yine sonuç alınamadı. Bunun üzerine konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı. bin dokuz yüz yirmi beşte Milletler Cemiyeti heyeti Musul'da incelemeler yaptı. Bu sırada Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye'nin doğusunda Şeyh Sait İsyanı patlak verdi. Bu isyan Türkiye'yi Musul konusunda zor durumda bıraktı. Nitekim isyan nedeniyle bölgede otorite sorunu yaşanması uluslararası alanda Türkiye'nin tezini zayıflatmıştı. Sonuç olarak Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte Milletler Cemiyeti Konseyi Musul'un İngiliz mandası altındaki Irak sınırları içinde kalmasına karar verdi.
Bu karar karşılığında Musul petrollerinin gelirinin yüzde onunun yirmi beş yıllığına Türkiye'ye verilmesi gibi maddeler öngörüldü. Türkiye istemese de bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile bu kararı kabul etti. Böylece Musul fiilen Osmanlı'dan koparılmasından yaklaşık sekiz yıl sonra hukuken de Türkiye dışında bırakıldı. Ancak bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasındaki dönemde Musul mücadelesi Türk ve Kürt birçok vatanseverin birlikte verdiği siyasi bir savaşım olarak tarihe geçti. Peki bu dönemde Türkiye tarafında Musul'un elde tutulması için kimler en gür sesi çıkardı, ona bakalım. Beklenebileceği gibi Türk milletvekilleri Musul'un misak-ı milli sınırlarımızda olduğunu savundular her daim. Fakat Kürt kökenli mebuslar da aynı kararlılıkla Musul Türkiye'nindir diyerek kürsüye çıktılar. Öte yandan İngilizler ise boş durmadı. Kürt Lawrence lakaplı İngiliz istihbarat subayı olan binbaşı Edward Noel, bölgedeki Kürtleri Osmanlı'dan ve Türkiye'den koparmak için türlü entrikalar çevirdi. Ona dair de ayrı bir program yapacağım. Şimdi Musul mücadelesinin aktörlerine yakından bakalım. Evet, Musul Türkiye'nindir diyen Kürt vekiller. Lozan sürecinde ve öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Musul üzerine hararetli tartışmalar yaşanırken Kürt asıllı bazı milletvekilleri Misak-ı Milli'ye sahip çıkarak Musul'un Türkiye'ye ait olduğunu yüksek sesle dile getirdiler. Bunlar arasında öne çıkan üç isim Bitlis Milletvekili Yusuf Ziya Bey, Ergani Mebusu Milletvekili Mehmet Emin Bey ve Genç Milletvekili Hamdi Bey idi. Bu vekillerin hayat hikayelerine ve mücadelelerine baktığımızda hepsinin Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan dönemde önemli roller oynadığı görülür. Hem kendi biyografilerine kısaca değinelim hem de Musul konusunda mecliste neler söylediklerini ve başlarına neler geldiğini inceleyelim. Bitlis Mebusu Yusuf Ziya Bey, Koçzade lakaplı. Yusuf Ziya Bey bin sekiz yüz seksen iki yılında Bitlis'te varlıklı bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Babası Bitlis'in tanınmış eşrafından Koçzade Hacı Ömer Suat Ağa, annesi Hediye Hanım'dır. Yusuf Ziya genç yaşta Bitlis Sultanisi'nden yani lisesinden mezun oldu. Bir süre ticaretle uğraştıktan sonra Bitlis Maarif Müdürlüğü'nde başkatiplik görevinde bulundu. Fakat onu asıl cezbeden siyaset ve toplumsal faaliyetlerdi. İstanbul'da kurulan Kürt Teali Cemiyeti'nde yani Kürt Yükseltme Cemiyeti'nde aktif rol aldı. Bu dernek Osmanlı'nın son döneminde Kürt aydınlarının hak arayışı için kurduğu legal bir cemiyetti. Yusuf Ziya Bey Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda görev yapmamış olsa da milli mücadele döneminde Anadolu'ya geçerek milli davaya katıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci dönemine Bitlis milletvekili olarak girdi. on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmide resmen mebusluk görevine başladı.
Mecliste bir dönem Kastamonu İstiklal Mahkemesi üyeliğine de seçildi yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde. Başlangıçta Mustafa Kemal'in liderliğindeki birinci grupta yer alsa da zamanla meclis içinde beliren muhalif ikinci gruba yakınlaştı. Nitekim saltanatın kaldırılmasına karşı çıkan muhafazakar fikirleri savundu. Hilafet yanlısı ve gelenekçi bir tutum benimsediği biliniyordu. Bununla beraber vatanın bütünlüğü konusunda son derece tavizsizdi. Özellikle Lozan görüşmeleri sırasında Musul vilayetinin İngiltere'ye bırakılmasına şiddetle karşı çıktı. Meclis kürsüsünde defalarca söz alıp hükümeti Musul konusunda ödün vermemeye çağırdı. Bitlis Mebusu Yusuf Ziya Bey'in altı Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihli gizli oturumda söylediği sözler tarihe geçti. O gün Lozan Konferansı sürerken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kapalı celsede Musul konusu tartışılıyordu. Yusuf Ziya Bey şöyle haykırdı.
Musul'un Kürt tarihinde önemli bir yeri vardır. Bir insanı ikiye bölmek nasıl mümkün değilse, Musul'u da Türkiye'den ayırmak mümkün değildir.
Bu sözler onun bir Kürt olarak Musul'u nedenli önemsediğini ortaya koyuyordu. Yusuf Ziya Bey konuşmasında Musul'un kadimden beri Doğu Anadolu Kürdistan coğrafyasının bir parçası olduğunu ve Kürtlerin ve Türklerin ortak vatan toprağı olduğunu vurgulamıştı. Gerçekten de o sırada Musul vilayetinin nüfusunun önemli bir kısmı Kürtlerden oluşuyordu. Yusuf Ziya Bey onların iradesinin de Türkiye'den yana olduğunu dile getirmiş oluyordu bu sözleriyle. Yusuf Ziya Bey sadece Musul üzerine sert çıkışlar yapmakla kalmadı. Kendi kimliğiyle ilgili de mecliste samimi bir konuşma yaptı. Kayıtlara göre altı Mart bin dokuz yüz yirmi üçteki aynı oturumda şöyle demişti.
Ben Kürdüm fakat Türkiye'nin tealisini yani yükselmesini, Türkiye'nin şerefini, Türkiye'nin terakkisini temenni eden Kürtlerdenim. Lisanım bana şeref veren lisanımdır, okur yazar olmamı Türklerin sayesinde edindim. Bunun için Türklerin tealisini isterim, Türklerin şereflenmesini isterim.
Bu ifadeler Türkiye'ye bağlılığını ortaya koyuyordu. Gerçekten de Kurtuluş Savaşı'nı omuzlayan pek çok Kürt kökenli aydın gibi Yusuf Ziya Bey de milli birliğin parçası olmaktan gurur duyan, Türk ve Kürt kimliklerini bütünleştiren bir bakış açısına sahipti. Mesela Lozan'da İngiliz delegasyonunun Kürtleri ayrı bir millet gibi sunma çabalarına karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Kürt asıllı vekiller biz Kürdüz ama hepimiz Türk milletinin eşit evlatlarıyız diyerek tepki göstermişlerdi. Mardin mebusu Necip Bey'in Misak-ı Millî dahilinde Türk olmayan tek bir fert yoktur, Türk ile Kürt bir bütündür, tek vücuttur sözleri ve Kırşehir mebusu Müfit Bey'in Türk demek Kürt demektir, Kürt demek Türk demektir şeklindeki ifadeleri meclis tutanaklarında yer almıştı. Bitlis mebusu Yusuf Ziya Bey de Türk ve Kürt'ün ayrısı gayrısı yoktur diyerek aynı hissiyatı dile getirmişti. Bu atmosferde Kürt vekiller Musul'u bırakmanın vatanı bölmek anlamına geleceğini düşünüyordu. Ne yazık ki Yusuf Ziya Bey'in hikayesi dramatik bir şekilde son buldu. Lozan Antlaşması sonrasında yeni Cumhuriyet yönetimi ile bazı Kürt ileri gelenlerin arası açıldı. Yusuf Ziya Bey bin dokuz yüz yirmi üçte mebusluk görevi sona erdikten sonra Bitlis'e dönmüştü. Bu dönemde Doğu'da gizliden gizliye örgütlenen Kürt İstiklal Komitesi Azadî örgütü içinde yer aldı. Eski İttihatçı ve aşiret mebusu bazı şahsiyetlerin kurduğu bu gizli örgüt, hükümetin Kürtlere verdiği sözleri tutmadığı kanaatindeydi. Yusuf Ziya Bey, Bitlis'te nüfuzlu bir isim olarak Azadî örgütünün lider kadrosuna katıldı ve hatta Şeyh Said gibi önemli şahsiyetlerin de örgüte dahil olmasını sağladı. Örgüt uygun zamanda bir isyan başlatıp bağımsızlık veya özerklik koparmayı hedefliyordu. Bu kapsamda bin dokuz yüz yirmi dört yazında Hakkari'deki Nasturi yani Asuri ayaklanması sırasında bazı Azadî üyesi subaylar hükümet kuvvetleri içindeyken saf değiştirip isyancılarla birleşti. Bu olay örgütü deşifre etti. Cibranlı Halit Bey gibi Azadi'nin askeri liderleri ve Yusuf Ziya Bey hükümet tarafından takip alındı. Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Yusuf Ziya Bey Bitlis'te tutuklandı. Aynı dönemde Cibranlı Halit Bey de yakalandı. Şeyh Said isyanı henüz başlamadan evvel Bitlis'te kurulan Divan-ı Harp yani askeri mahkeme Azadî üyelerini yargılamaya koyuldu. Yusuf Ziya Bey hıyanet-i vataniye yani vatana ihanet ile suçlandı ve idam hükmü verildi hakkında. İdam hükmü çıktıktan sonra infaz Şeyh Said isyanının bastırılmasından hemen bir gün önce gerçekleştirildi. on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi beş sabahı Bitlis'te Yusuf Ziya Bey yakın arkadaşı Cibranlı Halit Bey ile birlikte kurşuna dizilerek idam edildi. Yanlarında damadı Faik Bey ve Molla Abdurrahman gibi isyana destek vermekle suçlanan kişiler de vardı. Yusuf Ziya Bey'in hayatı böylece son buldu. Kurtuluş Savaşı yıllarında verdiği hizmetler ve meclis kürsüsünde Musul için haykırdığı sözler ise tarih sayfalarındaki yerini aldı. Musul Türkiye'nindir diyen diğer bir Kürt milletvekili Ergani Mebusu Mehmet Emin Giray Bey. Mehmet Emin Bey bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Elazığ'ın Palu ilçesinde doğdu. Babası Hacı Osman Bey ve annesi Emine Hanım'dır. Palu Rüştiyesi'nden yani ortaokulundan mezun olduktan sonra bir süre Palu Belediyesi'nde katiplik ve tapu memurluğu yaptı. Genç yaşta yöneticilik vasfıyla öne çıktı ve Palu'da belediye başkanı oldu. Müdafaa-i Hukuk Teşkilatı'nda da görev alarak milli mücadelenin örgütlenmesine katkı sundu. bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Doğu vilayetlerinden temsilci seçilirken Ergani Maden Livası'ndan milletvekili adayı oldu ve seçildi.
Mehmet Emin Bey yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmide birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ergani mebusu olarak meclise katıldı. O dönemde Ergani bir sancak merkeziydi. Bugün Ergani Diyarbakır'ın bir ilçesidir. Palu ise Ergani sancağına bağlıydı ve Mehmet Emin Bey Palu doğumlu bir Ergani milletvekiliydi. Mehmet Emin Bey mecliste mütevazi yapıda bir milletvekiliydi. Ancak Doğu illerinin sorunları ve özellikle bölgesinin kalkınmasıyla ilgili konularda söz alırdı. Bilhassa Palu'nun yani ilçe kaza statüsünden liva yani il statüsüne geçirilmesi gibi konularla ilgilendi ve bin dokuz yüz yirmide bu konuda önerge verip konuşma yapmıştı. Aynı zamanda mecliste bazı diğer taşra mebusları ile birlikte sosyal konulara dair tartışmalara katılmıştı. Mesela bir keresinde içki yasağı kanunu görüşülürken fikrini beyan ettiği kayıtlarda geçer. Mehmet Emin Bey'in çok dikkat çektiği an ise Lozan görüşmeleri döneminde Musul tartışmaları sırasında oldu. Lozan Konferansı sırasında bin dokuz yüz yirmi üç yılı başlarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan gizli oturumlarda hükümetin izleyeceği strateji konuşuluyordu. İngilizlerle anlaşma zemini aranırken Musul'un geleceği belirsizdi. İşte bu kritik görüşmelerden birinde beş Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihli meclis oturumunda Ergani Mebusu Mehmet Emin Bey birden ayağa kalktı ve büyük bir öfkeyle Musul'u satıyorlar diye haykırdı. Bu söz meclis tutanaklarına geçti ve adeta o günlerin ruh halini yansıttı. Gerçekten de Ankara'da bazı milletvekilleri İsmet Paşa başkanlığındaki Lozan heyetinin Musul konusunda İngilizlere taviz verebileceğinden endişe ediyordu. Mehmet Emin Bey de bu endişeyi dillendirerek Musul'u satıyorlar demişti. Yani Musul'un pazarlık masasında elden çıkarılmasına içerleniyordu. Bitlis Mebusu Yusuf Ziya Bey de hemen onun bu çıkışını destekledi ve Musul'un asla ayrılamayacağını vurgulayan o ünlü sözlerini sarf etti. Bu tablo Kürt mebusların Musul konusunda nedenli hassas olduğunu gösteriyordu. Sonradan Ali Fuat Cebesoy hatıralarında bu anı doğrulayarak Ergani Mebusu Emin Bey'in Musul'u satıyorlar diye haykırdığını belirtti. Mehmet Emin Bey Lozan sonrasında da Türkiye'nin bütünlüğünden yana tavrını sürdürdü. Fakat bin dokuz yüz yirmi dört yirmi beş yıllarında doğuda gelişen karışıklık ortamından o da nasibini aldı. Şeyh Sait İsyanı başladığında Mehmet Emin Bey devlette resmi bir görevde değildi. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçilmemişti. Atatürk Ansiklopedisinde ise farklı bilgiler var. Buna göre Ergani Mebusu Mehmet Emin Bey'in hikayesi mecliste bitmedi. Birinci dönem milletvekilliği sona erince Ankara'da kalıp koltuk arayanlardan olmadı. Memleketi Palu'ya döndü. Orada İl Genel Meclisi üyeliğine seçildi. Bölgesinin sorunlarıyla ilgilenmeye devam etti. Takvimler on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşi gösterdiğinde ise Şeyh Said'in Doğu illerinde başlattığı isyan patlak vermişti. Mehmet Emin Bey o sırada Palu'ya bağlı Karaboğan, bugünkü adıyla Arıncak nahiyesine müdür olarak atanmıştı. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa onu bölgeyi iyi tanıyan bir isim olarak gördü ve asilerle temas kurması ve onları ikna edip sükunete çağırması için ilçe merkezine hareket etmesini istedi.
Mehmet Emin Bey bir subay komutasında sekiz jandarma eriyle birlikte yola çıktı. Ancak ormanlık bir bölgeden geçerken pusuya düşürüldü. Yanındaki subayla birlikte orada şehit edildi. Cenazesi önce Ameran köyüne defnedildi. Daha sonra Palu'ya nakledilerek meydan mezarlığına gömüldü. Evliydi, üç çocuk babasıydı. Ailesi Cumhuriyet döneminde Giray soyadını aldı. Oğlu Rasim Giray da babasının yolundan gitti. on beş Kasım bin dokuz yüz altmış bir seçimlerinde Adalet Partisi adayı oldu ve bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında Cumhuriyet Senatosu'nda Elazığ üyesi olarak Senato'da görev yaptı. Böylece Musul için meclis kürsüsünde Musul'u satıyorlar diye haykıran, ardından da Şeyh Sait isyanı sırasında devlet adına sahaya çıkan bir isimden ikinci kuşağa uzanan bir siyaset mirası ortaya çıkmış oldu. Genç mebusu Hamdi Bey ile Hamdi Yılmaz ile devam edelim. Hamdi Bey Siirt kökenli bir aileden geliyordu. Doğum yılı kesin olarak bilinmemekle birlikte Osmanlı'nın son döneminde genç bir idareciydi. Genç Sancağı o dönemde ayrı bir vilayet olarak örgütlenmişti ve Hamdi Bey Türkiye Büyük Millet Meclisi birinci döneminde Genç Livası'ndan, Genç elinden milletvekili seçildi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açıldığında genç mebusu olarak Ankara'ya katıldı. Hamdi Bey'in eğitimi ve aile hayatına dair ayrıntılar sınırlı olsa da kayıtlar Siirt'te medrese eğitimi gördüğüne işaret ediyor. Genç eli o sıralar geniş bir coğrafyayı, bugünkü Bingöl ve çevresini kapsıyordu. Hamdi Bey doğudaki diğer birçok mebus gibi milli mücadeleye destek veren kanaat önderlerinden biriydi. Mecliste özellikle Kürt-Türk kardeşliği üzerine vurgulu konuşmalarıyla hatırlanıyor. Örneğin bir oturumda Hamdi Bey'in Türk ve Kürt'ün ayrı gayrısı yoktur diyerek Türk ve Kürt halklarının kader birliğini dile getirdiği aktarılır. Bu sözler aslında Anadolu İstiklal Harbi'nde ortak düşmana karşı omuz omuza mücadele eden halkların duygusunu yansıtıyordu. Hamdi Bey de Lozan sürecinde Musul tartışmalarına müdahil oldu. üç Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gizli celsesinde İzmit Mebusu Sırrı Bey, İngilizlerin Musul'u kime bırakacağına dair bir belgeden bahsettiğinde ortam gerildi. Dışişleri Vekili cevap vermekten kaçınınca Genç Mebusu Hamdi Bey ile Diyarbakır Mebusu Hacı Şükrü Bey ve Muş Mebusu Osman Kadri Bey sert tepki gösterdiler. Hamdi Bey ayağa kalkarak gizli pazarlıklara isyan etti. Tutanaklara göre Kürt mebuslar vatanlarının bölünmesine asla rıza göstermeyeceklerini haykırdılar. Gerçekten de o oturumda Musul'un terk edilmesi ihtimaline en büyük tepki vatanımızı böldürtmeyiz diyen Kürt milletvekillerinden gelmişti. Hamdi Bey'in siyasi yolculuğu sonrasında Ankara hükümetiyle uyumlu olarak devam etti. Kendisi Şeyh Sait isyanı öncesinde hükümetle işbirliği içinde oldu. bin dokuz yüz yirmi dört yılı boyunca doğuda bir takım kıpırdanmalar olduğunu sezen Ankara, bölgeden gelen ihbarlara önem veriyordu. En önemli haber kaynaklarından biri Şeyh Said'in bacanağı Kasım Bey idi, bir diğeri de eski genç mebusu Hamdi Bey'di diye belirtiliyor.
Tarihçi Mehmet Bayrak'ın araştırmasına göre Hamdi Bey sonradan soyadı kanunuyla Yılmaz soyadını aldı. Bölgede olup biteni düzenli olarak Ankara'ya rapor ediyordu. Siirtli Hamdi Bey ve birkaç kişi Mustafa Kemal'e kadar ulaşan doğrudan bilgiler veriyordu. Yani Hamdi Bey Azadî örgütünü ve çevresindeki Kürt milliyetçi faaliyetler konusunda devlete bilgi veren gizli bir yardımcı konumundaydı. Nitekim yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte Hamdi Bey'in hükümete bir ihbar mektubu yazdığı ve bazı Kürtçü isimleri bildirdiği arşiv belgelerinde geçer. Bu sayede Azadî örgütünün bazı mensupları mercek altına alınmıştı. Şeyh Sait isyanı bastırıldıktan sonra Hamdi Bey görev almadı ama Cumhuriyet yönetimiyle sorun da yaşamadı. Hamdi Bey'in milletvekilliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk dönemi bin dokuz yüz yirmi üç Nisan'ında bitince sona erdi onun milletvekilliği de. Ankara'daki görevi tamamlanınca Çapakçur'a yani Bingöl'e döndü ve orada bir süre avukatlık yaptı. Çapakçur, Bingöl'ün eski adı Cennet Suyu anlamına geliyor. Hamdi Bey kayıtlara göre emekli olunca kendine altmış lira emekli maaşı bağlandı. Bir süre ticaretle uğraştı. Evi toprağı olmasa da geçiminin iyi olduğu belirtiliyor. Hamdi Bey bazı kaynaklara göre altı, bazılarına göre on çocuk babasıyken on Mart bin dokuz yüz kırkta Siverek'te vefat etti. Sonuç olarak Hamdi Bey Kurtuluş Savaşı'nda Türk-Kürt birliğini savunan, Musul konusunda da vatansever bir tavır takınan, isyan döneminde de hükümetle işbirliğine giren bir siyasetçi olarak tarihteki yerini aldı. Bu üç Kürt mebusun ortak noktası Musul davasında gösterdikleri hassasiyet. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Musul üzerine dönen tartışmalarda en ateşli sözler onlardan geldi. Onlar için Musul'un bırakılması, Misak-ı Milli'nin açık ihlali ve Türk-Kürt kardeşliğine darbe demekti. İronik bir şekilde yıllar sonra resmi söylem bu isimlerin bir kısmını isyancı olarak not etti. Ama bin dokuz yüz yirmilerin ilk yarısında Yusuf Ziya Bey, Mehmet Emin Bey ve Hamdi Bey Musul'un Türkiye'ye ait olarak kalması için haykıran milletvekilleriydi. Nihayetinde on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte Milletler Cemiyeti Konseyi Musul'un Irak'ta kalmasına karar verdi. Türkiye bu karara itiraz etti ama Lozan'da hakemliği kabul ettiği için iş Lahey'deki Daimi Adalet Divanı'na gitti. Sonunda İngiltere, Irak ve Türkiye arasında beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara Antlaşması imzalandı. Bugünkü sınırın omurgası olan hat belirlendi ve Musul resmen Irak'a bırakıldı. Bunun karşılığında da Irak'ın Musul petrollerinden elde ettiği gelirlerin yüzde onunu yirmi beş yıl boyunca Türkiye'ye ödemesi hükme bağlandı. Musul elden çıktığında Ankara'da aslında sadece bir sınır meselesi kapanmadı. Cumhuriyet'in kurucu kadroları açısından Misak-ı Milli'den bir vilayet eksildi duygusu çok canlıydı. Türkiye açısından bu iş hukuken kapanmış gibi görünse de içeride ciddi bir burukluk vardı. Bir yandan Cumhuriyet Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nın yıkımından çıkmış, ordu yorgun, ekonomi çökmüş, yeni bir savaşın altından kalkmak zor.
Bir yandan da Misak-ı Milliye'nin önemli bir vilayetinin masada bırakılmış olmasının psikolojik ağırlığı var. Dönemin tartışmalarını inceleyen pek çok tarihçi Ankara'nın gerçekten de Musul için savaş ihtimalini masaya koyduğunu ama uluslararası dengeler ve ülkenin yıpranmışlığı yüzünden bu seçeneğin rafa kaldırıldığını anlatıyor. Öte yandan batıdan bakınca tablo daha farklıydı. Londra ve diğer başkentlerde Musul meselesi Milletler Cemiyeti'nin başarı dosyalarından biri olarak anlatıldı. Musul tahkimi, cemiyetin arabuluculukla çözdüğü örnek ihtilaflar arasında sayıldı. Uluslararası hukuk kitapları ve Milletler Cemiyeti literatürü bu olayı kolektif güvenliğin işlemeye çalıştığı nadir dosyalardan biri gibi aktarır. Türkiye'de tarihi haklardan vazgeçme gibi algılanan şey Batı literatüründe uluslararası mekanizmaların işleyişi olarak okutuldu. Yani aynı dosya iki ayrı hafızada iki ayrı hikayeye dönüştü. Biri kaybedilen vilayet, diğeri işleyen diplomasi örneği. Şimdi doksanlı yıllara gelelim, bin dokuz yüz doksanların başına. Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanı olduğu günlere. Birinci Körfez Savaşı patladığında Özal, Türkiye'nin bu krizde pasif bir sınır komşusu olmasını istemiyordu. Kafasında Musul ve Kerkük dahil olmak üzere Kuzey Irak'ta daha aktif, hatta askeri bakımdan sahaya inen bir Türkiye fikri vardı. Akademik çalışmalar ve dönemin hatıratları Özal'ın özellikle Irak'ın kuzeyinde ikinci bir cephe açılması konusunda çok ısrarcı olduğunu, buna karşılık Dışişleri, Savunma ve Genelkurmay'ın ciddi direnç gösterdiğini anlatıyor. Bu gerilim sonunda üç Aralık bin dokuz yüz doksanda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necip Torumtay'ın istifasına kadar gitti. Özal'ın Musul'u alma hayali hukuken de tartışmalı bir zemine oturtulmaya çalışıldı. Kamuoyunda Lozan ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nın gözden geçirilebileceği gibi söylentiler dolaştı. Bazı yorumcular bunun Özal'ın zihnindeki tarihi fırsat duygusunu beslediğini yazıyor. Fakat sonunda ordu ve bürokrasi hem askeri riskleri hem A B D ve koalisyon dengelerini gerekçe göstererek Özal'ın bu hayalinin önüne geçti. Türkiye, Körfez Savaşı'nda topraklarından hava harekatına izin vererek aktif bir rol oynadı ama Musul'a girecek tarzda bir kara harekatına girişmedi, sınır fiilen değişmedi. Musul Türkiye'nindir diyen Kürt milletvekillerinin ve tabii ki Musul'un hikayesi özetle bu şekilde. Programa son verirken Rubicon Tarih'e katıl butonuyla yeni üye olan Sayın Hüseyin Özpay'a çok teşekkür ediyorum. Siz de üye olarak Rubicon Tarih'e destek sağlayabilirsiniz. Programı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bir arkadaşınızla paylaşmayı, bu çok önemli, ve Rubicon Tarih'e abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih'i takipte kalın.